Ne haber?
Ben iyiyim de sen bana geldiğine göre var bir karın ağrın. Ne oldu anlat bakalım.
Alev, ben Nursema'yı görmek istiyorum.
Heh. Hadi bakalım başladık yine.
Ya, dur bir dakika ya. Bak şey yapacağız. Gideceğiz beraber eve. Ben uzaklarda bir yerlerde duracağım. Nursema da cama çıkacak işte.
Hmm. Ve mantık da seni terk etti. Geçmiş olsun.
Olmaz mı?
Sonra Apo ve oğulları da bizi oklarla vursunlar. Ya Nursema'yı uzaktan görsen ne olacak? Ne işine yarayacak yani?
Mutlu olacağım.
Olmaz Umut'cum, olmaz. Saçmalama. Ay, hadi kendini düşünmüyorsun. Gitti senin kafa, tamam. Bari Nursema'yı düşün.
İyi tamam ya. Kılık değiştirsem.
Palyaço kılığına girip git istersen. Hani hem şeytan diye de seni taşlarlar. Aklın da başına gelir belki. Bak ben beğendim bu fikri, böyle yap.
Alevciğim çok güzel dalga geçiyorsun ama ciddiyim ben. Ne yapayım? Elimde başka bir seçenek mi kaldı?
Ay Umut, vallahi darladın beni ya. İçim şişti. Zaten birazdan gidip huysuz sönmezle konuşacağım. Yani ne olur onun öncesi iyice şiştim. Ben gidiyorum.
İyi tamam git ya. Ben tek başıma çözerim bu meseleyi. Zaten ne desem beğendiremiyorum ki sana.
Ya deli deli konuşuyorsun, nesini beğeneyim?
Üf, üstümde bir ağırlık var. Belki yürüyüşe çıkarım anne.
İyi çık kızım, çık. Nursema biz de akşama sarburma böreği yapalım, baban sever.
Sen yap anne. Ben hat çalışacağım.
Bravo Nursema. Neye bravo Doğa? Sevdiği şeyi yapmaya devam ediyor. Üstelik o kadar heves ettiği halde sergi de yapamadı. Ama küsmedi. Önemli olan bu.
Yine başladı şu sergi muhabbeti.
Sağ olsun Doğa unutturmuyor.
Unuttuğumu kim söyledi?
Ben sadece sustum anne. Aslında susmak benim verdiğim bir tepkiydi. Ben acılarımı susarak anlatmaya çalıştım. Ama bugün geldiğim noktada görüyorum ki hiçbir kadın susmamalı.
Kesinlikle. Katılıyorum Nursema.
Evin bir anda mor çatıya dönmesi.
Kızım bizim bir şey dediğimiz yok zaten.
Bir şey dememeniz için benim bunları yaşamam mı gerekiyordu anne?
Haklısın.
Nursema annemi bu kadar suçluyorsun. O zaman itiraz etseydin. O evde kıyameti kopardığın gün. Bunu evlenmeden önce yapsaydın. Niye yapmadın o zaman?
Keşke. Keşke. O da benim hatam oldu.
E kimse bunların olacağını düşünemedi. Birbirinizi suçlamayın artık. Nursema, sen artık kendi evindesin. Kendi inandığın ve sevdiğin şekilde yaşayacaksın. Olan bu. Herkes her şeyi ne kadar da iyi biliyor. Benim stajım var, ben yavaştan kalkayım.
Güle güle kızım.
Afiyet olsun.
Buyurun.
İyi günler. Ee, Nursema Ünal için bir paket vardı da.
İyi günler.
Ben alayım.
Yok, kendisine teslim etmem gerekiyor. T C kimlik soracağım.
Bir dakika bekleyin o zaman. Nursema Hanım, size kargo geldi. Bana vermiyor.
Niye?
T C kimlik numarası istiyormuş.
Hay Allah'ım ya. Tamam Nurhayat abla. Hayırlı günler. T C istemişsiniz. dört yüz kırk altı.
Size de hayırlı günler Nursema Hanım.
Umut ne işin var burada?
Seni görmeye geldim.
Kılık değiştirerek mi?
Ne yapayım? Başka çare bırakmadın bana. Acayip özledim seni.
Nursema nerede kaldın?
Ya bu kadın resmen benim kokumu alıyor ya.
Umut git hadi git.
Tamam, parkta bekleyeceğim seni.
Hayır gelemem git.
O zaman bunu al.
Ne bu?
Al işte. Senin için. Tamam, bakarsın.
Hadi git.
Kızım. Kim o? Ne istiyormuş?
Kurye.
Ay ne istedin ki sen?
Pet.
Kızım sessiz söylesene biraz. Aa, tövbe estağfurullah.
Bu yüzüğü takacağın günü bekliyorum.
Nursema. Anneciğim. Sen artık tavır yapmasan. Hı? Eskisi gibi olsak biz. Bak ben çok üzülüyorum. Beni de anla. Merak ediyorum seni.
Tamam anne.
Hadi gel beraber yemek yapalım.
Alo?
Alo. Alevciğim nasılsın?
Ben iyiyim de esas seni sormalı. Evde durumlar nasıl? Zulüm devam ediyor mu?
Yok her şey normale döndü. Şimdi annemle yemek yapacağım.
Hı. Zulüm devam ediyor yani, anladım. Heh, şimdi ben sana olayı söylüyorum. Bizim Gebeş'e baby shower yapıyoruz.
Aa harika bir fikir. Doğa çok sevinecek.
Sen de hazırlıklara yardım edersin artık, sürpriz olacak.
Yani Umut olmayacak mı? Ben nasıl yardım edeceğim?
Ya sen de amma etik çıktın ya. Tamam sen bildiğin gibi davran o zaman. Bir şey demiyorum, karışmıyorum.
Alev. Bir de ben şu yapamadığım sergiyi yapmak istiyorum. Çok içimde kaldı.
Heh şöyle oh be. Hangi çılgın sana zincir vuracakmış şaşarım. Sen her zaman canın ne istiyorsa, içinden ne geliyorsa onu yap Nursema. Çünkü sen bunu çoktan hak ettin. Benden de sana tam destek.
Sağ ol Alev.
Hı? Ha şöyle ya, harikasın. Aynen devam.
Görüşürüz.